Dicle burada mı?
Sen kimsin? Niye soruyorsun?
Burada olduğunu biliyorum. Git, Memati Baş gelmiş, seninle görüşecekmiş de.
Bekle burada. Buyur, gelebilirsin.
Hoş geldin Memati abi.
Bacım, sen niye haber vermeden ayrıldın hastaneden?
Sizin üzüntünüz vardı. Ben de size yük olmak istemedim.
Dicle, burayı ben bulabiliyorsam İzzet de bulabilir. Bu delikanlı mı koruyacak seni?
Beğenemedin mi?
İnşallah burayı bulur gelir. Sizin yanınızda cesaret edemedi. Belki buraya gelir diye bekliyorum ama onda o cesaret yok. Burası benim amcamın evi. Akrabalarım çok. Buraya gelirse eğer onu yaşatmazlar.
Peki.